Birisi devletler de beyefendinin biraz ilişkileri hep ikili ilişkiler üzerinden yürütmeyi tercih ediyorlar.
Hepinize yeni bir şey. Bugün sizlerle birlikte Minecraft serimizi devam ettiriyoruz. Erdem'le beraber yaptığımız yeri size göstereceğim.
AB tarafı oldukça olduğu için daha çok ikili çıkara dayalı, faydaya dayalı ilişkileri devam ettiriyorlar.
Böyle denizin içindeyiz şu an. Şöyle bir çıkalım hemen şuradan.
Göç konusunda mesela son olarak Borrell raporunda yer alan geri kabul anlaşmasının yeniden canlandırılması ile ilgili talepler vardı.
Burada girişimiz var. Burada ışıklar var. Buraya yanlışlıkla koymuş.
Herhalde bunlar yine AB'den talepler ve ısrarlar devam edebilir.
Burada Doruk'un D'si var. Burada Giray'ın G'si var.
Düzensiz göçmenlerin kabul edilmesi, işte deniz sınırı güvenliğini arttırması, bu konular yine gündeme.
Sonra buradan da üste çıkıyorsun şöyle. Buradan da buraya geçiyorsun.
Vize konusu, yani Türkiye'nin şu anda AB önemli bir sorun olan vize konusu.
Burada Taner'in T'si var. Burada da Taner,
Burada da yine daha zor günler belki yaşayabiliriz diye düşünüyorum.
öbür yerde R yazıyor.
Çünkü oldukça güvenlikçi bir anlayış var burada da vize konusunda da bu da devam edebilir diye düşünüyorum.
Sonra işte böyle buraları daha yapacağım. Buradan şöyle üst kata çıkalım. Üst kata bir şeyler yaptım.
Yani AB adaylık sürecinin daha da zorlaşması ve ilişkilerin daha çok jeopolitik çıkarlar üzerinden, faydalar üzerinden devam edeceği bir süreç olabilir.
Şöyle. Buraları yeşillendirdik. Bakın burada şöyle bir yerimiz var. Doruk Giray adımı yaz.
Yani bir Avrupa şekilleniyor. Tabii genişleme sürecinin geleceği, Ukrayna Savaşı, bunlar belirleyici olacak.
Şöyle burada kütüphanemiz var. Kitaplık yani.
Burada da Türkiye'ye yeni bir aslında rol belki biçiliyor, yeni bir yer biçiliyor diye düşünebiliriz.
Bir sürü kitabımız var. Burada da yatakhanemiz var. Bir sürü.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Bir sürü yatak var. Burada çalışma odamız var.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı Sinan Bey son olarak tamamlayalım?
Şöyle yapıyoruz. Şöyle.
Yok, katılıyorum.
Şuradan şunu da şöyle şöyle bir şeyler yapayım.
Federal Avrupa'dan, Uluslar Avrupası pratiğine geçiyor.
Buna tıkladığımızda bir şey olmuyor. Şu anda bir harita yapayım.
Evet. Biraz özetleyici cümle olarak bunu söyleyebilirim.
Tamamdır. Şuradan da bilmem ne yapayım.
Peki, bir de ABD seçimleri, orada da Trump kazanırsa sürpriz olmaz.
Sonra onu yükselt yaptım ve buradan da iksir yapıyoruz.
Yani böyle ilginç bir dönem. Bakalım orada ne yaşanacak Kasım'da. Çok teşekkür ediyorum Sinan Baykent, Doçent Doktor Çiğdem Nas değerli katkınız için.
Bakın burada da televizyon odamız var.
Sağ olun.
İsteyen çaprazlamasını izliyor böyle filmi.
Sağ olun. Evet, teşekkürler, sağ olun.
İsteyen de düzlemesini izliyor.
Türkiye'nin ikinci uzay yolculuğu da bu arada sona erdi.
Burada da mutfağımız var arkadaşlar.
Astronot Tuva Cihangir Atasever yurda dönmesinin ardından kameraların karşısına geçti ve uçuş tecrübelerini anlattı.
Mutfak. Bu çok bir şeye benzemiyor. Aslında bu bir tane dolap arkadaşlar.
Luna Park'taki bir çocuk gibi heyecanlıydım. O fırlatmadan bir gün önce uçuşun bütün adımlarını simüle eden bir prova gerçekleştirip uçuşa hazır hale geldik ve kanatsız bir şekilde uçmaya ve süzülmeye başladım.
Şimdi bunun içinde bir sürü meyve var. Meyve sebze var. Ve bu düğmeye basınca bize bir tane meyve veriyor. Meyve ya da sebze veriyor. Ve biz de bunu yiyoruz.
Süzülmeye başladığım andan itibaren de astronotlarımıza doğru yapıştım.
Burada fırın var. Burada kitap var. Burada işte bulaşık yaparsın.
Türkiye'nin ikinci astronotu yurda döndü. Uçuş esnasında yaşadıklarını anlattı.
Buraya öylesine koydum. Burada da su yapıyorsun.
8 Haziran tarihinde uzay aracının içerisinde 90 kilometrelik irtifaya çıkıp o çok küçük zaman içerisinde çok derin bir nefes aldım.
İşte su damlarla işte oraya ne denir? Ne denir? Su damlar ya.
Yeniden geldim dünyaya.
Unuttum ya. Aynen musluk.
Astronot Tuva Cihangir Atasever 8 Haziran'da yörünge altı uçuşunu tamamladı.
Orada da musluk var. Burada da oturma yerlerimiz var. Bu kadar arkadaşlar.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır da kameralar karşısına geçti.
Yaptığım yer.
Bakan Kacır, Atasever'in 7 deney
Başka ne yapabilirim?
Kaç saattir ya?
Astronotumuzu taşıyan uzay aracı Türkiye saatiyle 18.40'da sağ salim yeryüzüne iniş yaptılar.
Kaç saattir düşünüyorum.
Vücuduna takılmış farklı ekipmanlar ve deney setleriyle astronotumuz biyolojik moleküllerden gen analizlerine, metabolizma değişimlerinden baskılayıcı hücrelere, insülin kaleminden radyasyon analizine kadar 7 farklı deneyi icra etti.
Ne yapabilirim? Bakayım. 4 dakika kalmış.
Bir reklam arası.
Şöyle şurayı. Buradan da arkadaşlar atlıyorsunuz denize. Geri çekildim. Geliyorum. Cenimo. Evet böyle. Sonra buradan da çıkıyorsunuz. Burada çocuklar ve bebekler atlıyor burada. Böyle atlıyorlar.
QNB Finansbank dijital köprü ile e-faturaya ömür boyu ücret ödemiyoruz.
Sonra da oradan çıkıyorsun zaten bak.
E-faturaya ömür boyu ücret ödemiyoruz.
Şurada şöyle bir yer var burada.
E-fatura ömür boyu ücret ödemiyoruz.
Böyle oturuyorsun yani.
QNB Finansbank dijital köprüden
Oturuyorsun, yüzenlere bakıyorsun. İstersen şöyle bir serinlemek için şey
siz de hemen dijital köprüye
yap. Sonra direkt şuradan şöyle şuraya geliyorsun. Buraya giriyorsun. Böyle bir yer. Sarı kırmızı. Şöyle girdiğinde buradan şöyle hemen. Buradan da oturuyorsun. Burada Doruk'un D'sini yapmaya çalıştık da. Arkadaşlar burada nasıl?
29 vade farkı ve 72 ay taksitle ev sahibi olun.
Neyse.
2025'te yaşamı Emlak Konut ödeme sistemiyle
Buraya şey. Burada arkadaşlar şey yapmıştım da ben bekle.
Emlak Konut güvencesi ve Aydur İnşaat ayrıcalığıyla.
Bekle bir şeye bakacağım. Şöyle, şöyle, şöyle. Kamp ateşi alalım.
Uyku temel bir ihtiyaçtır. Sıcaktan klima da temel bir ihtiyaçtır.
Evet.
Fiyatı ve performansı iyi olmalıdır. Gri klima.
Bekle.
Çocukluğumda babamın mağazasında ayakkabı kalıplarında oynar, hayaller kurardım.
Kıralım.
Büyüdüm, işin başına geçtim. Babama hadi Trendyol'da mağaza açalım dedim. Babam gülümsedi. Yine ne hayaller kuruyorsun kızım dedi. Hayal kurmadan hayat kurulmaz mı?
Şöyle 1, 2, 3.
Ben Trendyol'da mağazamızı açtım.
Tamamdır.
Türkiye'nin her yerine derken Trendyol'un dünyada yani resmen dünyada
Şöyle bir bakalım bir tane. Max nereye kadarmış? 2 blok daha kırdım. Heh, böyle iyi.
Binlerce
Şimdi şöyle,
Türkiye'nin hayalleri
şöyle, şöyle, şöyle.
dünyaya açılıyor. Sur Yapı Tatil Evleri Antalya'dan
Çok iyi. Burası da ısınıyor. Buradan camdan bakabiliyorsun. Sonra bu kadar arkadaşlar. Başka bir yer yapmadım. Şuradan buralara giriyorsunuz ama burada hiçbir şey yok.
Abi deplasmanı tribünden izlesek. Süper olur da Eskişehir'e nasıl gideceğiz ya?
Aslında arkadaşlar bir de burası mağara.
Hızlıca nasıl çözdün?
Buraya girdik zaten.
Patent alalım.
Bakalım nereye ne yapabiliriz? Bak şu şöyle bir yere girmiştik.
Yaşanılabilir bir
Ha, niye hep aynı yere gidiyor?
dünya için çözüm temiz enerji.
Gelelim o.
Bugün ve gelecekte sizinle birlikte.
Sonra böyle arkadaşlar. Siz de arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce ne yapabilirim? Yazabilirsiniz hızlıca. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinize de bye. Cenenimo.